Arkadaşlar merhaba. Bugün altı Kasım Çarşamba. Hepinize iyi günler. Şimdi sizlerle bir haberi paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. A B D tarafında da seçimler yavaş yavaş netleşmeye başlıyor ve şu aşamada bizim borsamıza olumlu yansımış gözüküyor bu. Trump zaferi geliyor gibi gözüküyor. Şimdi Anadolu Efes'le alakalı bir haber var. Hem de Anadolu Efes'in finansalları da açıklandı. E, kayıtlı sermaye tavanı artırımı S P K tarafından onaylanmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı dokuz yüz milyon T L'den on milyar T L'ye çıkacak arkadaşlar. Burada dokuz nokta bir milyarlık kayıtlı sermaye tavanı artırılıyor. E, S P K onay tarihi dört Kasım iki bin yirmi dört. Bu haber dün piyasa kapanışında saat yirmi on dokuzda paylaşıldı. Sermaye Piyasası Kurulu'nun beş Kasım iki bin yirmi dört tarihli ve sayılı yazısı ile onaylanmıştır denildi arkadaşlar. dokuz yüz milyon kayıtlı sermaye tavanı on milyar T L olacak Anadolu Efes'le alakalı. Anadolu Efes'te finansallarını açıkladı. dokuz aylıkta net kar on üç milyar altı yüz on altı milyon T L oldu. iki bin yirmi üç dokuz aylıktaki net kar yirmi üç nokta dokuz milyardı. iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte piyasa beklentisinin üstünde beş nokta altı milyar T L net kar açıkladı Anadolu Efes. Çeyreksel bazda net kardaki artış yüzde kırk iki ama yıllık bazda ise yüzde altmışlık bir daralma var. Geçen yıl dokuz ayda yirmi üç nokta dokuz milyar olan net kar iki bin yirmi dört dokuz ayda on üç nokta altı milyar oldu. Net satışları piyasa beklentisinin altında kaldı ve altmış iki nokta iki milyar T L olarak kaydedildi. Çeyreksel bazda ve yıllık bazda yüzde iki buçukluk artış olmuş satışlarında. Açıklanan sonuçlar ile de şirketin öz kaynak karlılığı yüzde üç nokta üç olmuş arkadaşlar. Anadolu Efes'e ait bu haberleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.